Kırgızistan, Orta Asya'nın kuzeydoğusunda bulunan bir Türk ülkesi. Bir dönem Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'ne bağlıyken 1991 yılında bağımsızlığını ilan etti. Kırgızistan Devlet Başkanı olan Kurmanbek Bakiyev tarafından yönetiliyor. Beykoz Belediyesi Ramazan ayı nedeniyle Kırgızistan'a dayanışma ve yardımlaşma programı düzenledi. Programa AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Manisa Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Özürlüler Komisyon Başkanı Lokman Ayva, AK Parti Sakarya Milletvekili Recep Yıldırım, Kırgızistan Türkiye Başkonsolosu Ruslan Kazakbayev, Bişkek Büyükelçisi Doktor Serpil Alpman, Beykoz Belediye Başkanı Muharrem Ergül ve Belediye Başkan Yardımcısı Ali Bilir'in aralarında bulunduğu kalabalık bir Türk heyeti katıldı. Kırgızistan'ın Oş, Celalabad, Bişkek, Karabalta, Talas, Belovodski, Tokmok şehirlerinde toplam 1000 adet erzak, 50 tekerlekli sandalye, 5 akülü araba ve 200 giysi dağıtıldı. Yardımlar çerçevesinde Belovodski Özürlüler Çocuk Esirgeme Kurumu'na yapılan giysi yardımında duygusal anlar yaşandı. Programın ikinci gününde Bişkek'in 60 kilometre uzağındaki Tokmok şehrinde ihtiyaç sahiplerine kumanya yardımı yapıldı. Program kapsamında ayrıca Kırgızistan'daki Sebat Eğitim Kurumlarına ait Türk okul ve yurtları ziyaret edilerek çalışmalar hakkında bilgi alındı.
Барынан жазган салам.
4 gün süren etkinlikler kapsamında Kırgızistan Cumhurbaşkanı Dairesi Başkanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, Yerel Yönetim Ajansı Başkanı, Cumhurbaşkanlığı Yerel Yönetim Bölüm Başkanı, Büyükelçisi, Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Kırgızistan Koordinatörlüğü temsilcileriyle görüşüldü.